Evet arkadaşlar, yeni bir yayın açtık. Kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışı izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, çevre yolundan çıktık. Ayrı bir yayın açmak zorunda kaldık. Eve geldik sayılır. Şimdi arkadaşlar, hava yine sıcak yaptı. Şimdi baldızımın emanetleri var. Onlara bakacağım. Sonra eve geçeceğim. Yoruldum. Karnım aç. Karnımı doyuracağım. Felaket acıktım. Bunu da söylüyoruz. Köye gittik. Mezarlara ziyaret ettik. Üzerimizdeki yükü attık geldik. Yani tam, yani tabiri caizse diyorlar ya, boşalmış değilim diyorlar ya. Tam kendimi deşarj edemedim arkadaşlar, edemedim. İçimde bir sıkıntı var ama hayırdır inşallah diyelim. Bilemiyoruz. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Var yani bir sıkıntı var. Allah hayırlara vesile eylesin diyoruz. Aşağı buradan beri eve gidiyoruz. Şuradan beri dönelim. Evet arkadaşlar. Buradan çıkalım ağır ağır. Arkadaşlar ışık yandı ya. Ağır gidiyorum. Sürat vermiyoruz arkadaşlar. Keçi yoluna doğru çıkacağız yukarı doğru. Eve geldik sayılır arkadaşlar. Işığın yanması bekleyeceğiz arkadaşlar. Ne yapalım? Bekliyoruz. Arkadaşlar müzik var. Telefon olayı var ya, o yüzden camı kapadım. <coughs> Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ne yanacak bizi yanacak. Gidiyoruz arkadaşlar. Eve doğru gidiyoruz. Bu yayınımız ayrı yayın olacak arkadaşlar. Bunu ayrı yapacağım da. Şimdi biraz da yine evden çıkarım geliyor. O yüzden akşamdan bunları hepsi birleştiririm. Bir ayrı da yapabilirim öyle arkadaşlar. Parça parça atarım. Şimdi arkadaşlar şu emanetleri bırakalım. Eve öyle gidelim arkadaşlar.
Keçi yolu bu arkadaşlar. Keçi yoluna yukarı çıkıyoruz. Odun pazarından geçtik. Birazdan evde olacağız. Aşağı araba devirden düşüyor burada ya. Yol şeyli. Kasisli de. O yüzden gidiyoruz aşağı. Ağır ağır eve doğru. Aşağı kaç dakika oldu bilmiyoruz ama belki parça parça alacağız bu yayından ama olsun, ne yapalım. Şimdi birazdan belki veda ederiz. Etmeyebiliriz de bilmiyoruz. Eve geldik arkadaşlar. Şuraya gidelim. Oo, yallah la ilahe. Arkadaşlar geldik buraya da sağ salim. Kimseye bulaşmadan gittik geldik ya köye. O bize yeter arkadaşlar. Kimsenin kapısına uğramayacağız. Görmeyeceğiz. Gözümüz kapalı, kalbimiz açık. Yani ne yapalım, ne yapalım? Benim hakkımda ne düşünüyorsa Rabbim ona, onlara yani kime olursa fazlasını nasip etsin diyor. Onu da canı gönülden söylüyorum. Şimdi arkadaşlar eve doğru geldik, az kaldı. Önce baldızımın emanetlerini verelim. Sonra devam ederiz. Kaldığımız yerden. Nasıl seyrediyoruz? Akşam bugün köye geldik. Sabah yayın açmadık. Şimdi geldik buraya. Arkadaşlar bekliyoruz. Arabalar geliyor. Arkadaşlar buradan giriyoruz. Yapacak bir şey yok.
Kızım kapıyı açıp bırakır mısın?
Tamam.
Arkadaşlar bir ara verelim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, emanete bıraktık. Şimdi çıkıyoruz, ayrılıyoruz buradan. Eve doğru gidiyoruz. Lan arabada kör oldu da göremedim şunu. Hani neyse. Şimdi arkadaşlar çıkışımızı yapalım buradan. Eve gidelim. Bankamatikten para çekeceğiz birazdan. Saat kaç oldu bilmiyorum ama birazdan gideriz, bankamatikten para çekeriz. Planın parasını veririz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle çıkalım ağır ağır. Saat kaç arkadaşlar bir bakalım da saate. Saat üç buçuk. Birazdan çıkarız arkadaşlar. Şimdi bir ara vereceğiz. Bilmiyorum da ara vermeyelim mi? Nasıl yapalım bilmiyorum ki arkadaşlar. Oy oy. Arkadaşlar yedi dakika oldu, sekiz dakika oldu. Bugün yayını da, bu yayını da böyle yapalım da. O para işi nasıl yapacağız ya? Arkadaşlar para almadan da şimdi yoldan da alamadık, alamadık. Hastaneye gidelim de oradan para çekip gelelim. Birazdan da hastanede yola çıkalım da parayı alıp gelelim de şu dört yüzünü verelim bari karının. Şimdi karı ciğer çekmez. Yani karının parasını verelim. Arkadaşlar şimdi eve geldik sayılır da eve geçmeden önce arayayım da dört yüz liraya yatırayım ben ya. Şuradan çıkalım başlar. dört yüz alalım da yatıralım. Eve vuramadan gidip gelelim arkadaşlar. beş dakika dört yüz alalım da yatıralım. Çünkü bir tane alamadık. Bir tane alacaktık da niye alamadık? Bulamadık. Birisi dedi ki daha yani abi elimizde kalmadı dedi. Birisi dükkanım kapalı dedi. Birisi yerinde yoktu. Yani adamı bulamadık yani. Üç tane dört tane fidancı dolaştık. Yani fidan alamadık. Yani paramızda rezil mi olduk? Yok. Rezil olmadık ya. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim de. Şöyle gidelim.
Şimdi arkadaşlar gidip gelelim beşe kadar şeyimizi halledelim. Oy anam oy arkadaşlar. Bugün de böyle akşam ettik ya la. Karnım da acıktı ama acayip de acıktı ya. Kimseye de bir şey söylenmiyor. Arkadaşlar kimsenin kapısında yemek yemem. Öyle de bir pis tabiatım var. Yani bilmiyorum bilmiyorum. Çocuklar evde, şimdi eve gideceğim de. Birazdan. Şimdi şuradan bir gidelim de para çekelim de dört yüz verelim benim parasını da. Üzerimize yük almaz. Arkadaşlar. Millet eğleniyor. İşte böyle yani. Ölüm kimsenin aklına gelmiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi biz de gülüp söyleyip eğleniyorduk rahmetli eşimle beraber ama ölüm geliyor kapına tak yanaşıyor. Alıyor en sevdiğin elinden. Ondan sonra tırmala dur. Ya işte öyle arkadaşlar. Allah kimseyi eşinden mahrum etmesin. Allah kimseyi nikahından ayırmasın diye her zaman dua ederim. Yine de bu dua edenlere de ben bazen e, şaşırırdım lan diyorum ben. Ne iş bu dedim. Bak babam öldü, anam öldü. Babamla anam arasında bayağı fark var arkadaşlar yaş olarak. Yani şey olarak e, ölüm zamanı olmuş arkadaşlar. Şimdi babam seksen sekizde öldü. Babam seksen sekizde öldü. Anam iki bin on üçte öldü. Hesabını yapın arkadaşlar bak. on üç yıl oradan var. on ikide oradan var. yirmi beş yıl babamla anamın arasında var. Şimdi düşünüyorum da kendi kendime. Bizim ne kadar fark olacak? Allah bilir ki, kim bilebilir. Şimdi eşim önce gitti. Zaman su gibi akıp gidiyor arkadaşlar. Allah hepimize uyanış nasip etsin. Gerçi ben çocuklarım arasında hiçbir ayrım yapmıyorum şimdi. Ama bunu da söylüyorum arkadaşlar. Bunu da söylüyorum yani. Benim çocuklarım hep aynıdır, değişmezler. Bunu da söylüyorum. Arkadaşlar şuraya bir yere park edeyim de gölgeye. Ondan sonra Devam ederiz. Şimdi para alacağım arkadaşlar, para alacağım. İçeride yer varsa yere park edeceğim ama bilemiyoruz arkadaşlar. Şimdi yolda da çekmeyi unuttum yani. Aklıma da gelmedi. Geldi de ne zaman geldi? Anamın nikahı zamanı geldi. Şöyle arkadaşlar gidelim ağır ağır. Burada park etmeye yer var mı bilmiyoruz ki. Kendimizi kandıracağız. Tabiri caizse. Kandırabilirsek. Burada yer var mı lan? Hani yok la, yok la, yok yok yok. Şurada yerim yok ya. Şuraya park edelim. İleride bir yere park edelim. Gölgeli aşağıda yürüyelim biraz, boş ver. Biraz yürüyelim. Gölgeli bir yere park edelim. Yürüyelim. Aşağı içeride yer bakacaktık ama bulamadık yer. Bulamayınca da ha böyle sütçü beygiri gibi dolaşıyoruz. Bu da bizim kaderimiz diyelim ve yolumuza devam edelim. <coughs> Arkadaşlar ne desek ne anlatsak hepsi boş ve hikaye. Bunu da söylüyoruz. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya bir yere aşağıda gölgeye bir yere park edelim arkadaşlar. Gölgelik bir yere park edelim ya. Kamerayı açık bırakacağız ya arkadaşlar. Güneşin arkasında kamera bırakmayalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuraya park edelim. Hı. Arkadaşlar bir ara verelim, sonra devam ederiz. Arkadaşlar çektik çekeceğimiz parayı. Yarım saat oldu aşağı yukarı oyalandım. Gidip gelmek bayağı sıkıcıydı. Hastanede içi dışı acildik, kalabalık, oraya kalabalık, oraya kalabalık. Millet hep hastanede. Yani Allah acil şifalar versin bütün hastalara diyorum. Gerçekten yoruldum yani. Bugün hiçbir şey yapmadan akşam ettim. Yani yaptım desem günaha girerim. Ama eve gidiyorum. Şimdi arkadaşlar sıkıntı büyük. Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım hastalarımıza acil acil şifalar versin diye dua her zaman ederim. Ediyorum da. Yine Allah rahmet eylesin diye ölenlere de. Şöyle gidelim aşağı ağır ağır eve doğru.
Sıkıntı aşağı sıkıntı. Hep her şey sıkıntı. Her şeyimiz sıkıntı. Dert, dert. Adam nasıl gidiyor ya? Adam yolda sekiz gidiyor ya. Arkadaşlar buradan eve gideceğiz. Bu yayınımız da bu kadar olsun bugünlük. Bir başka yayında görüşmek umudu edeceğiz size. Arkadaşlar eve geldik sayılır. Karnım da acıktı, acayip zil çalıyor. Bir eve gidin de yemek yiyin. Abi, karnım acıktı. Bunu da söylüyoruz. Arkadaşlar on altı on yedi dakika oldu olsun. Bunu da böyle atarız. Bunu ekstra atarız diye ne yapalım? Çarşamba gitti geldik. Trafiğe takıldık. Bilmem ne oldu, bilmem ne oldu. Bayağı uzun bir yol videomuz oldu ama bunları da sırayla atarız diye umut ediyoruz. Of arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Sizlere Allah'a ısmarladık diyoruz. Bir başka yayında görüşmek umuduyla her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Herkese bizden selam olsun. Hayırlı akşamlar tekrar Samsun'dan. Allah'a ısmarladık diyelim mi? Allah'a ısmarladık. Bay bay.